Evet millet, Abibukaçbasıyor kanalına hoş geldiniz. Makine ne kadar güzelmiş ya. Lastiklerin iriliğine bak abi, acayip kaslı. Arkasında böyle remorku, bunu alacağım var. Yükleyeceğim. Türkiye'yi gezeceğim bununla ya. Gider bu. Çok pahalı bir şeymiş gibi görünüyor ama bence pahalı bir şey değil ya. Hani 50 binden fazla olduğunu sanmıyorum. Geçen haftalarda bir arkadaşımızın başına bir şey geldi. Herkes biliyordur zaten. Tolga diye bir arkadaşımız. Bir insan canı bu kadar değersiz mi? Harbiden anlamıyorum yani. İşin çok daha kötü bir tarafı abi, bu adamı ilk başta serbest bıraktılar. Adam yani gitmiş abi, bunlar bir tartışıyorlar benzinlikte. Sonra Tolga anlıyor bu adam böyle cins bir adam, gidiyor. Sonra bu adam bunun peşinden geliyor. Adam bunun peşinden geliyor. Sonra arabasıyla motosikletine arkadan vuruyor, düşürüyor. Sonra belki ölmemiştir diye dönüyor abi, üstünden birkaç defa daha geçiyor. Yani bu benim düşünceme göre planlanmış bir suçtur yani. Artık sen öldürmeyi kafaya koymuş, planlamışsın, öldürmüşsün. Üstüne bir de hani ölmemiştir ulan belki diye üstünden geçiyorsun. Yani böyle bir adamı bu ifadeyi verdiği halde bile serbest bırakıyorlar. Yani ben nasıl güveneyim ya bu adalet sistemine? Allah aşkına, yani bu adam gitmiş kaç sene okumuş, hakim olmuş, karşısına böyle bir cani geliyor. Sen bu caniyi serbest bırakıyorsun. Sonra sosyal medyaya yayılıyor işte böyle şöyle. Ay hemen geri içeri alalım. Yani sen mal mısın amına koyayım? Yani sen gerizekalı mısın da kendi başına düşünemiyor musun yani böyle bir adamın potansiyel suçlu olduğunu, bunun bir cinayet olduğunu? Abi biz de bu motorun üstünde olduğumuz süre boyunca birinin ailesinden birinin kardeşiyiz, birinin sevgilisiyiz, birinin belki birinin annesiyiz, babasıyız abi. Yani bu kadar mı canımız değersiz bizim ya? Yani motorcular serseridir, motorcular şöyledir, motorcular böyledir. Anlamıyorum abi. Harbi insanları yani bu kararı veren insan harbiden böyle bu kararı verdikten sonra götü tutuşup ay işte sosyal medyaya yayıldı, ne yapalım, hadi içeri alalım hemen işte. O kadar farklı bir mecrada yaşıyoruz ki artık ülkenin vicdanı sosyal medya mı ya? Yani senin abi kendi vicdanın yok mu? Sen insanların vicdanını görünce, insanların tepkisini görünce mi değişmen lazım? O şerefsiz abi öldürmeyeceksin ya. Hani herkes diyor ki işte öldürün öldürün falan filan diyor. Abi öldürmeyeceksin. Onu her gün öldüreceksin. Yani pislikmiş, ona bir hayvanmış gibi davranacaksın. Yaptığı bu hayvanlığa karşı ona bir hayvanmış gibi davranacaksın ki anlasın hayvan olmanın nasıl bir şey olduğunu. E biz hayvan diyoruz da abi hiçbir hayvan, doğada hiçbir hayvan bunu bir şey yapmaz ya. Yani hayvan derken harbi hayvanlardan da özür diliyorum yani. Bunu yapan adam bir hayvan değil. Yani bir canavar.
Yani karaktersiz teki yani. Başka hiçbir şey yok. Açıklaması yok. Öldürmeyin abi böyle adamları. Bu adamları öldürmeyin. Bu adamları toplumdan dışlayın. Yani köpek gibi davranın o adamlara. Davranın ki anlasınlar. Onlara ölmek harbiden ödül. Yani bir sene yaşayacağı şeyi bir gün yaşayıp kurtulacak. Hayır abi. 10 sene yaşasın. Dışarı çıktığı zaman onu gören herkes yüzüne tükürsün abi. O kadar kinliyiz yani böyle insanlara. Üstünden geçmek nedir abi ya? Sen acımasız bir canlısın ya. Allah. İçimde çok fazla şey var. Yani küfür etmemek için kendimi acayip zor tutuyorum. İnşallah Allah'ından yaşattığının ki bin bir mislini o da yaşar. Allah Tolga'nın sevdiklerine, ailesine başsağlığı diliyorum. İnşallah bu son olur arkadaşlar. İnşallah bir daha böyle haksız yere, saçma sapan yere öldürülen bu motosiklet sürücü olmak zorunda değil. Kadın cinayetleri de aynı şekilde. İnşallah bunlar bir şekilde ülkemizden gider, bir şekilde ölür ya da kendilerini öldürürler. Birbirlerini öldürsünler amına koyayım, siktirsinler gitsinler. Allah sinirlendim ya. Abi de nasıl bakıyor bana ya. <laughs> Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için sağ olun. Harbiden acayip sinirim bozuk. Yani anlamışsınızdır zaten. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Motorunuza, lastiğinize, ayakkabınıza taş değmesin.